altıncı sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa elli yedi. Metnimizin ismi Çankaya'da hediye edilmek istenen ev. Aşağıda Atatürk'ün hayatının bir dönemini geçirdiği müze evlerine ait görseller verilmiştir. Bu görselleri inceleyiniz ve müze evlerle ilgili edindiğiniz bilgileri noktalı yerlere yazınız. İlk görselimiz Havza Atatürk Evi Müzesi. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi beş Mayıs on üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında milli mücadelenin ilk meşalesini yaktığı dönemde ilk karargahı olarak kullandığı Mesudiye Oteli. İkinci görselimiz Selanik Atatürk Müzesi. Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bin sekiz yüz seksen bir yılında dünyaya geldiği yer olan ve bugün müze olarak kullanılan Selanik'teki evi. Okuyalım. Çankaya'da hediye edilmek istenen ev metninin görsellerini inceleyiniz. Metnin görsellerinden ve başlığından hareketle konusunu tahmin ediniz. Metni okuduktan sonra metnin konusunu belirleyiniz ve tahmininizle karşılaştırınız. Metnin konusu tahminim Çankaya'da Atatürk'ün bir süre kaldığı evin ona hediye edilmek istemesi. Metni okuduktan sonra belirlediğim konu Atatürk Ankara'da bulunduğu sırada kendisine yerleşmesi için üç ev önerilmesi ve Atatürk'ün Çankaya'daki evi kabul etmesi, ancak bu evin tapusunu kendi ismine değil Milli Savunma Bakanlığı ismine yaptırması. Ve Çankaya'da edilmek, hediye edilmek istenen ev metnini okuyalım. Okuduktan sonra etkinliklerimizi birlikte yapalım. Sayfa altmış. Buradaki kelimelerin anlamlarını tahmin edelim. Meteoroloji, hava durumu tahmini yapan kurum. İstasyon, tren, metro durağı. Müftü, il ve ilçelerde din görevlilerinin amiri olan. Pey, depozito, kepenk, dükkanların hırsız girmemesi için kapatılan sürgüsü. Tüccar, ticaretle uğraşan kişi. Tescil, onaylama, mimar, şurada İ harfi çıkmamış. Yapıları belirli ölçü ve kurallara göre tasarlayan kimse. Metinle ilgili sorular. Birinci soru. Atatürk ve beraberindekiler Ankara'ya ilk geldiklerinde nereye yerleşiyorlar? Atatürk ve beraberindekiler Ankara'ya ilk geldiklerinde Keçiören'deki Ziraat Okulu'na, bugünkü meteoroloji binasına yerleşiyorlar. iki. Ankara Müftüsü Müdafaa-i yani Savunma Hukuk Cemiyeti Başkanı Rifat Börekçi ve zengin Ankaralılar Atatürk'e ev hediye etme konusunda ne düşünüyorlar ve bu konuya ilgili ne yapıyorlar? Ankara Müftüsü Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin başkanı ve zengin Ankaralılar Atatürk'e bir ev alıp hediye etmek isterler. Bu nedenle aralarında para toplayarak belediyeye yatırırlar.
Üçüncü soru. Atatürk neden hediye edilecek evi bir başkasına seçtiriyor ve yapılacak seçimin gizli kalmasını istiyor? Atatürk kendisi çok yoğun olduğu için bir evi bir başkasına seçtiriyor. Gidip görmeden binayı birisine seçtirdi. Dedirtmemek düşüncesiyle de yapılacak seçimin gizli kalmasını istiyordu. Dördüncü soru, evin tapusunu üzerine almayı kabul etmeyen Atatürk bu soruna nasıl bir çözüm buluyor? Atatürk bu soruna evin tapu tescilini Milli Savunma Bakanlığı yaptırmak şeklinde bir çözüm buluyor. Son soru, Çankaya'daki o ev bugün ne olarak kullanılmaktadır? Çankaya'daki o ev bugün müze olarak kullanılmaktadır. Çankaya'daki evi satıp Atatürk'e hediye edilmek istenince o bundan neden rahatsız oluyor? Atatürk'ün kendisine bir ev hediye edilmek istenmesinden rahatsız olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Atatürk kendisi milletçe adam, kendisini millete adamış bir liderdir. Yaptıklarının herhangi bir karşılığının olması gibi bir beklenti içinde olmamıştır. Bundan dolayı evin kendisine hediye edilmek istenmesinden rahatsız olmuştur. Bu onun ne kadar büyük bir lider olduğunun göstergesidir ve bu davranışı hepimize örnek olmalıdır. Metinden Atatürk'ün hangi kişilik özellikleri hakkında bilgi edindiğimizi yazalım. Fedakarlık, zorluklara katlanan, yaptıklarından menfaat beklemeyen bir liderdir. Sayfa altmış bir. Buradaki metnin başlığında aşağıdaki verilen özellikleri taşıyıp taşımadığını açıklayalım. Başlık kısa ve ilgi çekici olmalıdır. Metnin içeriğine uygun olmalıdır. Çok uzun olmamalıdır. Evet, üç özelliği de taşıyor arkadaşlar. Gelelim öznel ve nesnel anlatıma. Mustafa Kemal ve beraberindekiler yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Ankara'ya ilk geldiklerinde Keçiören'deki Ziraat Okulu'na bugünkü meteoroloji binası yerleşmişlerdir. Nesnel anlatım. Bina çok geniş ve etrafı da açık olduğundan korunması çok güçlü. Öznel anlatım. O zamanlar Ankara kale ve civarından ibarettir. Nesnel anlatım. üç tane ev seçmişler. Nesnel anlatım. Çankaya'daki ev Çankaya'nın en yüksek yerinde bahçesine gayet güzel yetişmiş meyve ve kavak ağaçları olan tahta kepe, kepe, kepenkli bir bağ eviydi. Öznel anlatım. Çankaya'daki ev onun ev en uygun olandır efendim demiş. Evet, burada en uygun derken arkadaşlar neye göre uygun? Öznel anlatım. Bu nedenle hayat boyu kendisinin oturması kaydıyla evin tapu tescilini Milli Savunma Bakanlığı'na yapmıştır. Nesnel anlatım. Bu temada okuduğunuz metinleri ordumuzun hepimize ihtiyacı var, Ağustos Şafağı, Çankaya'da hediye edilmek istenen ev, bu üç metni değerlendirelim. Bu metinler arasında konu bakımından nasıl bir ilişki var? Evet, hepsi de arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Metinler arasında şahıs ve varlık kadrosu yönlerinden Kurtuluş Savaşı'nda yer alan kişilerden ya da etkilenen kişilerden bahsedilmiş. Hangi metnin içeriği daha duygu ağırlıklıdır? Ağustos Şafağı şiir olduğu için arkadaşlar duyguları daha rahat hissedebiliyoruz.
Hangisi içerik yönünden daha etkileyicidir? Yine arkadaşlar Ağustos Şafağı metni bana göre daha etkileyicidir. Sayfa altmış iki. Buradaki metnin özelliklerine bakalım. Yazar anlatımı birinci kişi ağzıyla yapmıştır. Yazar dinleyip gözlemleyerek tanık olduğu bir olay anlatmıştır. Metinde yazarın anlattığı olay Atatürk'ün hediye edilmek istenen evi almaktan duyduğu rahatsızlık ve bu duruma bulduğu çözümdür. Bu yok arkadaşlar. Yazar kişisel deneyimlerinden, izlenimlerinden ve gözlemlerinden yararlanmıştır. Metnin içten akıcı, anlaşılır ve ilgi çekici bir anlatımı vardır. Yazar bu metni yaşanan bir olayı okuyucuların bilgisine sunmak ve bu olaydan bir ders çıkarmalarını sağlamak için yazmıştır. Buradaki metnin türünü sormuş arkadaşlar. Anı. Gelelim alt tarafındaki neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç bölümüne. Bina çok geniş ve etrafı da açık olduğundan korunması çok güçlü. Neden sonuç? Hangisi bize uygunsa bana gizlice söyle. Koşul sonuç. İşleri çok yoğun olduğundan gidip eve, bahçeye bakacak zamanı hiç yoktu. Neden sonuç? Daha önce de bir İngiliz deri tüccarı, deri tüccarı olduğu için de bayağı bakımlıydı. Neden sonuç? Bulgurluzade Rıfat ve Mehmet Efendilerden Mustafa Kemal'e hediye edilmek üzere hemen satın aldı. Amaç sonuç. Büyük kahramanlık gösteren ordumuzu onurlandırmak için bu evi orduya bağışlamak istiyordu. Amaç sonuç. Sayfa altmış üç. Buradaki alttaki metinde arkadaşlar geçen adların altını çizelim. Atatürk, istasyon, bina, Çankaya, ev, Atatürk, bina, direksiyon, düşünce, tüccar olabilir. Burada bir tek varlığa ve aynı türden birçok varlığa olan adları sormuş. Zaten alt tarafta zaten açıklamamız var. Ağaç, istasyon, bina, ev, düşünce, tüccar sözcükleri aynı türden varlıklara verilen adlardır. Yani aynı türden olduğu için arkadaşlar tür adı. Buradaki adlara arkadaşlar buradan aynı tür olanlara yazabilirsiniz. Atatürk, Çankaya, direksiyon sözcükleri benzerlerinden farklı olduğu için arkadaşlar tek bir kişiye verildiği için özel ad denir. Bu üçünü de arkadaşlar buraya yazabiliriz. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görsellerin altına örnekteki gibi cümleler yazınız. Bu cümlelerdeki özel adları ve tür adları bulalım. Afra odasında çalışıyor. Afra özel isim, oda tür adı.
Kedimin adı Tekir, kedi tür adı, Tekir özel. Pamuk Çukurova'da yetişir, Pamuk tür adı, Çukurova özel isim. Evet, sayfa altmış beşte arkadaşlar Çankaya Köşkü Müzesi ziyaret ve gün saatleri. Sayfa altmış dörtte bana buradaki Elçi Kabul Salonu, Çalışma Odası, Yeşil Salon, Çankaya Sofrası, Kütüphane ve Sergi Salonu'nun açıklamaları verilmiş. Buna göre soruları cevaplandıralım. Atatürk'ün konuklarını kabul ettiği salonu ziyaret etmek isterseniz hangi bölümlerini hangi gün ziyaret edebiliriz? Atatürk elçileri elçi kabul salonunda kabul ederdi. Bu salonu salı ve cumartesi günleri on otuz on iki arası ziyaret edebilirim. Atatürk'ün devlet meselelerini görüştüğü yeri sormuş. Atatürk'ün devlet meselelerini görüştüğü ve çalışmalarını yürüttüğü yer Çankaya Sofrası'dır. Burayı cuma ve cumartesi günleri on üç otuz on beş arası ziyaret edebilirim. Atatürk'ün okuduğu kitapları ve Nutuk adlı eseri kaleme aldığı yeri görmek isterseniz köşkün hangi bölümünü hangi gün ve saatte ziyaret etmelisiniz? Atatürk'ün okuduğu kitaplara ve Nutuk adlı eseri kaleme aldığı yer kütüphanedir. Kütüphaneyi çarşamba günleri on üç otuz on altı otuz, cuma günleri on otuz on iki, cumartesi on beş on altı otuz, pazar günü on üç otuz on beş arası ziyaret edebilirim. Atatürk'ün kişisel eşyalarıyla ilgili bilgi edinmek isterseniz köşkün hangi bölümünü hangi gün ve saatte ziyaret etmeliyiz? Atatürk'ün kişisel eşyalarıyla ilgili bilgi edinmek istersem sergi salonunu ziyaret etmem gerekir. Bu bölümü salı günleri on beş on altı otuz, perşembe günleri on üç otuz on beş, cuma günleri dokuz on otuz arasında ziyaret edebilirim. Sayfa altmış altı. Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözüne göre bir milletin dağılması, dağılmaması neye bağlıdır? Atatürk'ün bu sözüne göre bir milletin dağılmaması daima birlik ve beraberlik içinde olması, aynı olay karşısında beraber sevinip beraber üzülmeye, dayanışmaya ve bölünmemeye bağlıdır. Atatürk olan sevginizi anlatan bir şiir yazınız. Atam kalbimizde, kalbimizde Atatürk bir ışık gibi yanar, her adımda, her sözde onun izi var. Cumhuriyetin güneşi onunla doğdu, sevgiyle, inançla bize umut oldu. Bir milletin önderi, rehberi oldu, sevgiyle yoğrulmuş cumhuriyet doldu. Halkına ışık saç, yol gösteren lider, kalbimizde Atatürk, sevgiyle tek yürek. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.